Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yaptığım kitap kargo alışverişini sizlere göstereceğim. Toplam on beş kitap sanırım. Kargolarından e, çıkartıp hemen koydum masaya. Sizlere öyle göstereceğim. Çünkü telefonumda yeterli depolama alanı yok. Hemen videoyu editlemeden şey yapacağım. Videoyu editlersem editten çıkmaz. O yüzden videoyu yüklemem biraz zor olur. Suyumuzu aldıysak kitapları bakalım bakalım. Toplam on beş kitap ve çok uygun aldım. Biliyorsunuz dıt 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 ee, şeyinin premium özelliğinde bir indirim vardı. Aşağı yorumlara eklerim, bilmiyorum şeyin şeyini. Ee, söyleme, söylemek istemiyorum çünkü şey oluyor. Neyse boş verin, oraya geçelim. Ya orada toplam on altı kitap dört yüz liraydı. dört kitap yüz lira kampanyası vardı. dört, sekiz, on iki, on altı. dört yüz lira toplam on altı kitap ama bir tane kitap eksik geldi sanırım. Ben on beş saydım, iki kere falan saydım. Neyse hemen geçelim. Benim zaten çok istediğim kitaplar arasında Sahte Güz vardı. Ee, hemen yani bu kampanyayı ablam söyledi bana. Ee, bir baktım Sahte Güz de var kampanyanın içerisinde. Bu arada sınırlı kitaplar var yani. Hemen aldım. Bunun posterini de göstereyim hemen size. Zaten kapakla aynı. Böyle. Heh, şurada hemen böyle. Aa, yam-, bu niye böyle yamuk? Aa. Saçma. Böyle bir ayrıcımız var. Sahte Güz. Ben bunu çok istiyordum bu kitabı. Çok iyiye almış oldum. Sonra Gül Yarası Güzeşte diye bir kitap var. Hiç yani bu kitapların benim haberim yoktu ama sadece kampanyanın içerisinde diye on altı kitap dört yüz liraya geliyor diye aldım. İçerisinde ciltli kitaplarımız da var bu arada. Böyle bir kitap. Şöyle tutayım, konusunu böyle okuyabilirsiniz. Sahte Güz'ü ben istiyordum zaten. Bunu da böyle tutayım, konusunu okuyabilirsiniz. Ee, bunun da posteri aynı, kapakla aynıydı. Böyle ayracını göstereyim. Gül Yarası Güzeşte diye. Bunun konusunu falan <laughs> bilmiyorum yani. Evet, Bütün Kuzgunlar Siyahtır diye bir kitabımız var. Şurası da böyle <laughs> nar yazıyor. Niye ben de bilmiyorum. Böyle bir ayracı var. Bundan poster çıkmadı. İç kısmı böyle ciltsiz bu. Bu şekilde kitabımız. Ve Büşra Yılmaz'dan Aşkın Derhali kitabımız var. Bunu da çok istiyorum. Bunu ben kutu set alacaktım normalde ama yirmi beş liraya geliyordu yani. Ayraç çok hoş. Böyle kızın yüzü tamamlanıyor falan. Bence çok hoş duruyor. Kitabın kapağını açtığımızda da öyle. Çok tatlı bence. Bu şekil. Bu da şey yani güzel bir kitap. Bu Mavi Ay. Bunun konusunu bilmiyorum. Yani çok kalınmış bu arada yani bayağı. Bu ilk kitap sanırım, bir yazıyor şurada. Böyle konusunu okuyabilirsiniz. Ben hiçbir şey anlamadım konusundan. Siz anlayacak mısınız bakalım.
Evet, ciltleri en sona bırakalım ama öyle yapalım. Ciltleri şöyle ayırmıştım. Küller ve Kor, e, Sabah Tahir diye bir yazar. Bununla, bunun bir tane daha kitabı var bu kadının. E, o ciltliydi. Böyle bir kitap. Bu da fantastik sanırım. Şöyle konusunu okuyabilirsiniz isterseniz. Evet. Sonra Ya Hiç Tanışmasaydık diye bir kitap var. İşte böyle iki kişi bir ev. Her şeyi değiştiren bir yıl. Hani yeni yıl zamanı okunacak bir kitap gibi. İnce zaten okul zamanı gibi hani. Ağzım görünüyor artık, yan içeceğim. Böyle. Bunun içinden ayraç veya şey falan çıkmadı. Direkt böyle kendisi yani. Ha, bunu da konusunu okuyabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Evet. Suçlu Kız Kardeş. Bunun konusunu ben anlamadım yani. Kitabın adıyla bir alakası yok bence. Bu da böyle. Bunun içinden ayraç, ayraç çıkmış. Ben görmemişim. Sadece böyle. Arkası boş. Bu şekil konusunu okuyabilirsiniz. Ama Suçlu Kız Kardeş deyince böyle aklıma daha fena <laughs> şeyler geliyor. Sonra Ebru Bolat diye bir yazardan Yeni Okul kitabı var böyle. Be- ben bu. Yeni okula geçtim. İncecik bir kitap. Ay bunun posteri çok güzel, ben baktım. Ayrıcın tatlılığına bir bakın. Çok tatlı. Arkası da şöyle. Postere bakmanız lazım yalnız. İnanılmaz güzel yani. Asılır bu poster. Gerçekten çok güzel. Çok çok tatlı. Bunu da hemen koyalım. Bu da Yeni Okul, böyle konusunu okuyabilirsiniz. Arkasını da görün hazır. Çok güzel bence. Sonra bunun da konusunu çok beğendim ben. Mahar Murat Ekşi diye bir yazardan. Hiç duymamıştım yazarı. Ama Türk yazar ya. <laughs> Hadi canım. Ve ince. Yanışacağım. Biri canlı yayınıma su içerken ağzın görünüyor falan demişti videoda. Oradan aklıma geldi. Böyle. Bunda ayrıcı posteri çıktı. Şöyle bir ayrıcı var. Böyle Aziz Allah ezan okunacak. Posteri sanırım bunun şey. Çok acele gibi oldu <laughs> bu video ama. Aa, bunun güzel posteri. De kapakla bir alakası yok. Kapakla alakası olmayan posterleri ben sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bu da böyle Mahar diye bir kitabımız. Romantikler diye bir kitap var. Bu ciltli geldi. Böyle ince. Ee, bu sanırım şey aşkın gözünden romantik komedi diyor. Romantik komedi bu. Böyle sevimli bir kitap bence. Evet, iç kısmı da bu şekilde. Bakalım smart mı acaba? Öyleymiş gibi geldi şu an bana. Bilmiyorum. Tövbe tövbe. Evet. Koyalım. Sonra a, şu yazardan demiştim ya. Nerede? Aynı yazardan bilmiyorum. Bunlar seri gibi de geldi bana. Çünkü benziyor kapakları. Surlar ve Ölüm kitabı. Çok güzel bir kapağı var. Asıl göstereceklerimin kapaklarına bakın siz. İç kısım bu şekilde. Bayağı güzel yani. Ben çok hoşuma gitti. Ben çok hoşuma gitti.
Türkçe konuş. Sonra bunlar seriymiş. Aslında ben ilk kitabı aldıydım sadece. Sonra e, tekrar ayrı ayrı aldım ben bunları. sekiz kitap bir aldım. sekiz kitap bir aldım. E, sonra bir baktım ki aa dedim, bunların kapakları benim aldıklarıma benziyor. Acaba seriler mi? Bir baktım serilermiş yani. Bunların üçü seri. Tek tek ilk kitabı göstereyim. Kılıçlar ve İnciler. Böyle. Konusunu okuyabilirsiniz isterseniz. İç kısmı çok güzel. Bu şekilde parlıyor falan. Gayet hoş bence. Zaten bence fantastik bu. Aa, fantastik değil sanırım. Bilmiyorum. Gösterdim, okursunuz. Kahinin Peşinde. İkinci kitap bu da böyle. Bunu da konusunu okumak isterseniz. Bunun içi çok güzel. Ben bunun içine öldüm yani. Bakar mısınız? Çok tatlı. Beyza Aksoy'un şeyine benziyor biraz. Var ya, kelebeği öldürmek falan, onun şeyine benziyor şu altları. Çok tatlı. Ve son kitabımız Kehanetin Sonu. O serinin de son kitabı. Göstereceğim de son kitap. Şunun şurasına bir şey yapışmış. Sökmeye çalıştım, çıkaramadım falan. Bu da böyle içi. Yan tarafta diğer kitaplarımız var. Böyle ince ince. Fantastik sanmıştım ben bunları ama değilmiş işte. Toplam kaç kitapmış hemen bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş. Üçüncüye saydım artık on beş kitap. Emin oldum yani. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, yeni gelenler bakın unutmayın. Abone olmayanlar da olsun. Sadece yeni gelenler diye son bir kez su içeyim. Like atmayı ve aşağıya e, okulunuz nasıl geçiyor, e, kitaplar kitaplar nasıl sizce falan hani onları da yazabilirsiniz ya da farklı düşüncelerinizi de yorumlara ekleyebilirsiniz. Size